Birlikte yanında arkadaşımla birlikte Minecraft oynayacağız.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bir, eğer çok izlenirse bu bölümlerin devamını çekeceğiz.
Paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Abi ama
Size sunucuyu tanıtalım değil mi? Benim bir şey yemem gerek. Koşamıyorum. Vurma.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Sesini açmayı unuttu arkadaşlar. Sesini açmak istemiyor herhalde, anlamadım. Değişik değişik poezi canavarı. Şimdi burası cami. Buna. Bir dakika ya, benim iki üç tane koyun kesmem gerekiyor. Koşamıyorum açlıktan.
Bir tane kurban, bir tane de adaklık oğlak keseceğiz arkadaşlar.
Var mı?
Ee, bayağı bu
Varsa versene. Kanka biraz sen de ses çıkar ya. Et var mı? Versene. Evet.
Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada. Benim adım Kenan Esenboğa. Git istediğini şikayet et.
Hı. Oh, tamam. Şimdi evet, burası cami böyle. Arka, arka, hı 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 hı, evet. Burası cami. Burası bir ev ama yarısı olmayan bir ev.
Şey yapıyor. Bina yamuk yani.
Yani adı da yakıştı kendisine.
Ya burası bir uçak işte, böyle bir uçak. Bunu da yaptık. İçini sonra gezeriz. Ee, şöyle devam edelim. Şurası Batu'nun evi. Bugün onu patlatacağız değil mi? Efe Deniz şeyden önce T N T'leri döşemişti zaten. Onu şey yapacağız. Ee, onu onu şey yapacağız. Onu...
Konuş artık. Üç buçuk otuz yedi.
Hı, tamam şimdi bakayım. Tamam şimdi düzeldi. Efe Deniz ne yapıyorsun sen ya? Değişik. Oğlum hı hı deme, biraz konuş ya, bilmiyorum de. Kasap yapmıştı. Tabii ışığı olmayan bir kasap. Burada bir şeyler olmuş. Deniz Efe içeri gir. Bak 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 ne yapıyor? Heh, içeri gir. Bak burada yavrular vardı. Koyun yavruları. Hı, deme bak. Öldürürüm seni. Şimdi e, böyle devam edelim. Şimdi burası sunucunun böyle güzel yanı. Böyle güzel ağaçlar falan var. E, burası Batuhan'ın eviydi, artık bizim oldu.
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle. Gel hadi.
Bu, bu bölüm böyle sunucuyu tanıtma bölümü olacak. Burada hayatta kalma çekeceğiz ileriki zamanlarda. Ama sıkıntı Efe Deniz, ben bu telefona ekran kaydını açınca donuyormuş. Artık senin ekranından izleriz, bir şey olmaz. De Allah. <laughs> Ya ben atlıyorum, sen neden arkamdan? Var ya Recep İvedik, hani ben geri zekalıyım da sen neden peşimden atladın ve mal deniz
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal Nurullah, mal Nurullah. Hey.
iki elmas, deneme ücreti üçer tane demir altın elmas. Ben deneyelim. Biftek neden atıyorsun? Deneyeyim mesela. Ne gelecek? Ne geldi? Ama sadece gürzde ne yazıyor ona bak.
Aman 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 aman.
Oyun var. Oyun. Heh. Ona değil, diğerine, diğerine, diğerine. Burada burada da bir tane oyun kısmı var. Ee, burada zombi vardı. Burası kırıldı, neyse. Burada da böyle bir şey var işte. Neyse devam edelim, gelin. Sunucuya katılmak isteyenler Minecraft adlarını bize yazsın. Burası havai fişek fabrikası. Hatta buraya eğer birkaç tane koyduysam havada uçarak gideriz. Elitramız var mı? Yok bizim, değil mi? Oğlum hiç roket koymamış mıyım ben bu serinin başında buraya? Yoksa roketlerin hepsini çaldın mı sen? Hayır, ben, ben burada şey kaldım.
Kapıyı aç kapıyı. Oğlum kapıyı aç lan.
Tamam. Şimdi e, burada büfe var. Gel büfenin içini gezelim. Ay pardon, burası değil büfe ya. Büfeye bak. Böyle oturma yerleri falan var. Deniz sakin. Sen de alışırsın artık, yalan yok ya.
Alışırsın artık yalan yok yeah.
Yok ya. Tamam Efe Deniz, gel gidelim. Arkadaşlar e, bunun editlemesini Efe Deniz yapacağı için herhalde. Önce Efe Deniz yani. Burası böyle evleri satın alma yeri falan. Hayır alma.
Hayır. Adıma sıçtım.
Devam et. Tek yiyelim biz böyle. Hadi bakalım devam. Ee, burada bak mahkeme var bir tane. Hı hı, evet. İçerisi böyle. Oturma yerleri falan var. Ee, burada sandık var. Sandığın içinde ne olduğu çok saçma. Toprak yol ne alaka sandığın içinde? Aha. Neden arkadan kapıyı kapatıyorsun? Her şey senin suçun. Tamam. Efe Deniz. Bunu ister misin? Yok, vermem sana. Galatasaray çekiliş falan yapacağız. Gösterelim. Bak balkonu sildi ya. He, bu senin cezandı. Düş bir cümle kullandı Efe Deniz. Helal olsun arkadaşlar. Değil mi?
Bak bak ne yapıyor ya Efe Deniz. Mahkemenin neyse tamam ya, biz arkadaşlara şeyini tanıtıyoruz, sen ne yapıyorsun ya? Hadi. Devam ediyoruz. Burada bir Arıland var. Burada böyle bir base var. Ee, buradan her yere gidebiliyorsun. Mesela nereye gidelim? Seç bir tane.
Ne vereyim abime? Ya öyle bir tonluyor ki her şeyi verebilir yani.
Gel parkur yapalım. Sakin ol şimdi burada. Sakin. Şimdi arkana git. Bu, bu, bunu, bunu sunuculara yeni gelenlere yapıyoruz. Şimdi buradan parkuru sonuna kadar yapıp ölebilirsin zaten. Onda sıkıntı yok. Ama sonuna kadar geçmelisin, tamam?
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Yapıyorum. <laughs> Bak bak sen bir de bana bak bak. Baba Pro izle bak. Bak bak bak.
Asım, terbiyesiz Asım. Fikret abini seyret.
Ee, ben tamam. Ya neden bana ışınlandın? Nasıl gideceğiz biz buradan? Vurma, vurma.
De kartal gibiydim.
Aferin. Aferin. Bak vurma.